Liramı topladınız amına koyayım. Kardeşim senin koca yaran şey koca yüreğin sağ olsun be. Düşünmen yeter. Olsun. Öğrencilik, fakirlik. Benim lisede günlük harçlığım beş liraydı. <laughs> dört lirasıyla sevgilime yemek, yem- yemek alıp bir lirasını da götüme sokuyordum. Ne günlerdi be. Sonra baktım en yakın arkadaşımla yatmıştı. Anla ki ya. Olsun. Burası çocuğu onun yüzünden sıska bir orospu evladı gibi kaldım. <laughs> Keşke o yemekleri ben yeseydim de ayı gibi bir şey olsa. <laughs> Olsaydım.
Abi iyi yayınlar, adamın dibisin küçük dürüst.
Anla ki. Sen de adamın dibisin kardeşim benim be. Ama anla ki işte hayatta anla ki şeyler oluyor arkadaşlar. Hayatta her zaman kendiniz için çalışın arkadaş. Kendiniz için yiyin ananı avradını.
Sarı.
Bir de Yasuo'yu sikin. Bir. İki. Üç hop. Bak bakayım ben. Bir ara bak orada mıyım diye ben. Sağ. Hoppa! Hoppa! <laughs> Evet abi şimdi nasıl oyunları pornosu. <laughs> Gülücük attı. <laughs> Ana nasıl uçturum seni. Bak şimdi iyi izle, Warwick geliyor, ölüyorum. Anla ki. Ne gelmiyormuş, tamam. Evet. Şimdi kimler liseli bir chatten görelim arkadaşlar. Cidden merak ediyorum. Ona göre bir şeyler söyleyeceğim.
Sevinirim M E T E selamlar.
Size bir ticaret taktiği vereceğim. Bizde lisede, bu ara, ben Erhan Gedikbaşı Lisesi'nde okudum, Beşiktaş'taki. Biz e, bina beş katlıydı.
Saçet iyi yayınlar abi, fotoğrafıma güzel yorum atar mısın Insta, Andaçlix.
Biz beşinci kattaydık. O zaman lise ikideydik. Yani bina büyüktü ve kantin en alt kattaydı. Ee, böyle o zamanlar ayak işi yapacak bir orospu evladı lazımdı. Böyle kantine gidip gelecek sürekli kızlara, erkeklere falan. Ee, baktım ben birkaç kere gittim, böyle sakso çekmeye başladılar bana. Ben de işi ticarete döktüm. Kantine elli kuruşa gidiyordum. Günde yaklaşık dört beş altı kere, ders başı dört beş altı kere kantine gidiyordum her ders. Bir de birkaç kişi daha geliyordu böyle.
Abi dünyayı yönetecek kadar yani beş dolar edecek kadar param yok ama olsun bu arada.
Ya ben bir günde yirmi otuz lira falan kazanıyordum, öyle söyleyeyim size. En üst kattaki herkesin kantine gönderdiği kişi bendim.
Recep'e selam, Yıldız.
Zil çaldığı zaman koridora çıkardım. Böyle merhaba derdim. Kantine gider misin derdi. Evet derdim. elli kuruşa alırdım. <laughs> Tıpkı Ali Ağaoğlu gibi.
Abi ilk bağışım sana, sen de ilk saksonu bana çeker misin böklava?
<laughs> Sonra o parayla gidip çatır çutur sikerdim o parayı. Lise yıllarımda hiç böyle bütün arkadaşlarım kafeye falan giderdi. Beşiktaş'ta Platonik kafe vardır. Hep giderlerdi. Ben de öyle daha Beşiktaş'ın yollarını bile bilmem.
Ne oldu? Bir gün böyle e, dedi ki gel seni kafeye ortama falan götüreceğim dedi. Ben de zannettim böyle diskolu bir yere falan gideceğiz. Her zaman gidilen bir yer olarak göstermişlerdi. Bir tane kafe vermişlerdi adını. Bir gittim amına koyayım kıraathaneymiş. O günden beri hiçbir zaman hiçbir kafeye gitmemiştim. Çok lise yıllarım çok krizdi arkadaşlar benim ya. Böyle kafayı koyar uyurdum.